Zaman dosyalarımızda yeterli idrak kabiliyetine sahip çocuklarımızın tanıklık yapması kaçınılmaz oluyor. Çünkü ortadaki somut olayın tek şahidi onlar olabiliyorlar. Peki böyle bir sürecin, tanıklık gibi bir sürecin çocukta hasar bırakmaması adına ne önerirsiniz?
Psikolog olarak yaşı ne olursa olsun bir çocuğun anne babasının davasında taraf olması ya da işte tanıklık etmesini çok da uygun bulmuyorum açıkçası. Ama dediğiniz gibi mutlaka buna ihtiyaç duyuluyor ve dava bunu gerektiriyorsa bir pedagog eşliğinde ve ayrı bir yerde çocuğu incitmeyecek sorularla, yani o daha sonra verdiği cevaplardan pişmanlık duymayacağı şekilde ya da taraf olmaya zorlanmayacağı bir şekilde, suçluluk duygusu yaratmayacak şekilde soruların hazırlanıp çocuğa, çocuktan bilginin alınması bence önemli. İstemediği sorulara cevap vermeyeceği ya da birini seçmesi gerekmediği hususunda da hani o vurgunun yapılması gerekiyor ki çocuk sonrasında diğer ebeveyne karşı bir suçluluk duymasın.